Üstüme iyilik, sağlık, dostlar, ceza rap yapar çok kötü dostlar. Bokslarınıza bakıma alıp atoslar, dostlarınıza yakın olun abi kozlar. Elinize geçti nerelisin ambokslar, yoksa solunu ayakkabı boya koslar. Az konuşana kurdele takacaklar, kara tahtaya da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör, şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte tosba, eninde sonunda yalnız bırakana dostlar. Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle, bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin, inadı inat giderim tersine dilin felerin. Yol uzun ve belki kendi çok uzun lan belki kendi yoksunun bir çare kimi zamanda yalnızım avare gezdi bak ne hale geldi. Kim nasıl baktıysa öyle gördü, ben bu yıl nokta koyduk bitti. Her bir yandan çektiler şu etime sattı kancaları da her gün engel ettiler. Belli var bir korkuları bu yerli plaka korkutur. Herkes sanar dengimdir kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli bak eski hali yok ne olacak? Duvarlar plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli bak eski hali yok ne olacak? Benim bak asama duvarlar öyle dar bir yerdeyim ki dünya pek küçüldü. Tek bir yanlış çok gözüktü geldi yine hep gürültü. Tek sıkıntı çekti millet sabreder kazandı. Benimle raks edenlerin kaçında var yürek. Birçok çakal rapin önünde tek bilek. Birçok taraf taraflı yazdı gazeteler yalan ve çok samimi dostlarım var. En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim, alsılan duvarlar sadece ve sadece. Çok fazla dikkat çekti bu taktik değildi gene de kapladı herkesi panik buna tanık olan her genç tarihi yazsın bir işe yaramazsa bu durur en alt katta. Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar ne alt ne de sanın kalır ve unutulur gidersin. Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın hiç fren yok suyun üstünde güneş doğdu kuyu kazılmaz. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli vah eski hali yok ne olacak? Duvarlar plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli vah eski hali yok ne olacak? Benim bak açıldı duvarlar dört koldan taciz çok belli bariz. Makas alır kızlar yanaktan erkek dersi diz. Farklılaşma çabası içine girdi herkes. Futbollarda bile moykan var oğlum her bir kafada farklı ses. Farklı vizyon her sokakta yükselir duvarlar. Yabancı marka giydi herkesinden muhalefetler ellerinde boş bir defter. Yazıldı aynı şeyler her yıl kullanıldı aynı renkler anlaşılmaz boş resimler. Ömür de belli ineceğin o katta. Biz hepimiz birlikte belki sanma kurtuluş var. Kader de belli olmaz kaçar gider yanımdan herkes. Zaten biz birer hiçiz şayet bu böyle olmasaydı unutulur muydu o eski sesler? Bulut olursa yağmur beklenir güneşli günler çok yakın ve rüzgarı hep esti. Kısa bir not sazın içinde şeytan yok. yetmiş yedi Üsküdar yani bu plaka yerli.
Plaka geldi bak, sırtı terli çok ve başı dertli bak, eski hali yok ne olacak? Wow, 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 duvarlar. Plaka geldi bak, sırtı terli çok ve başı dertli bak, eski hali yok ne olacak? Wow, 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 benim bak aşama duvarlar. Plaka geldi bak, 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 Allah. Plaka geldi bak, sırtı terli çok ve başı dertli bak, eski hali yok ne olacak? Wow, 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 benim bak aşama duvarlar.
Yeah.